Ben bir köy çocuğu olarak 1982 yılında Samsun'un Ladik ilçesinde doğdum ve ilkokula bir köy okulunda başladım. Fakat bir köy çocuğu olarak şehrimden çıktım, büyük şehre geldim ve bugün edebiyat, sanat ve kültür alanında topluma etki eden bir bireye dönüştüm. Bunu Cumhuriyet sayesinde başardım. Cumhuriyet demek, kadın hakları demek, çocuk hakları, doğa hakları, hayvan hakları demek. Düşünün ki 1930'lu yıllarda dünyanın ilk ve tek çocuk bayramı armağan edilmiş bu toplumda. Ve bütün dünyaya armağan edilmiş, sadece bizim çocuklarımıza değil. Aynı zamanda okuma yazma bilmeyen, seçme seçilme hakkı olmayan kadınlar bu tür haklara kavuşmuşlar. Bugün pek çok hakka sahipse insanlarımız aslında birbiriyle eşit durumdaysa bunu Cumhuriyete borçluyuz zaten. Üstelik doğa için, hayvanlar için de pek çok çalışma yapılmış. Mesela 1930'lu yıllarda yine özel Cumhuriyet Köyü projelerine hayvan mezarlıkları konulmuş. Bunlar çok değerli şeyler ve aynı zamanda düşünsenize bir köy çocuğu öğretmen olarak başka şehirlere, köylere giderek toplumun geleceğine yön vermiş. Üniversitelerde Hititologlar, Sümerologlar yetiştirilmiş 1930'lu yılların fakir Türkiye'sinde ve üstelik 2. Dünya Savaşı'na doğru gidilen bir coğrafyada. Bütün bunlara baktığımızda özellikle yurtta barış, dünyada barış felsefesi çerçevesinde aslında başka ülkelere müdahale etmeyen ama kendi yurttaşlarını bütün dünya yurttaşları gibi eşit ve özgür bir şekilde yetiştirmeyi amaçlayan bir yapıdır Cumhuriyet. Bizler bugün geldiğimiz noktada eğer pek çok şeyi başarabildiysek bilimde, sanatta, sporda, edebiyatta bunu Cumhuriyet'e borçluyuz. Aslında Cumhuriyet değerlerini iyi okuyup araştırıp bunu toplumla paylaşmak çok değerli bir görev diye düşünüyorum. Ben bireysel olarak hem gazeteci yazar Ömür olarak hem de çocuklarla buluşan, çocuk kitapları yazan bir birey olarak Cumhuriyet'e sahip çıktığımı düşünüyorum. Çünkü Cumhuriyet değerlerini topluma yaymak da Cumhuriyet'in en önemli neferlerinden biri olmak demek. Aslında Cumhuriyeti yaşayan herkesin Cumhuriyete sahip çıkması gerekir. Çünkü özgürlüklerimizin kaynağıdır Cumhuriyet. Ben bir gazeteci ve bir yazar olarak hem çocuk kitapları hem yetişkin kitapları yazan biri olarak Cumhuriyeti iyi anlayıp, Cumhuriyet'in anlatılmayan yönlerini görüp, öğrenip bunları toplumda buluşturmayı bir görev biliyorum kendimde ve temel sorumluluk olarak bunu gerçekleştirdiğimi düşünüyorum.